Evet arkadaşlar, merhabalar, yepyeni bir Nostale serisiyle karşınızdayım. Bu seride direkt kaldığımız görevlerden devam edeceğiz. En son elli altıncı level annenin görevinde kalmışız. Annenlerde bu görevler bazen bulmaları zor oluyor. Şu şekilde göstereyim direkt. Batı Krem'e geliyoruz. Buradan Noskamp mağarasına giriyoruz. Kendisi direkt burada zaten. Buradan görev al diyelim. altmış beşinci levele kadar buradayız. Belli. Şu şekilde yetenek uzmanımız var. Buradan beceri öğrendiğimizde gördüğünüz üzere bakın burada yüksekler var. Direkt bunları da alacağız yakın zamanda. Yani ortalama üç, altı, dokuz tane aniye girdiğimiz zaman dokuz on tane bunların hepsini almış oluruz. Tabi bunları şu an acelesi var mı? Yani alsak fena olmaz. Ama seksen beşten önce muhakkak almamız lazım hepsini. Çünkü seksen beş levelde K V kasacağız ve X P'm de şu an doksan dokuz nokta doksan beş. Gördüğünüz üzere tecrübe kazanımı da iki x var. Bizden ne istiyor? Koran Reis'in yanına git. Ben size hemen nerede olduğunu göstereyim. Evet arkadaşlar, Batı Krem'e geliyoruz. Batı Krem'de liderin mağarası var. Liderin mağarasına hemen yukarı doğru çıktığımızda Koran Reis'i direkt burada. Konuşmayı sonlandır diyelim. Bizden ne istiyor? Parlak kemik heykelinden meyve suyu toplamamızı. Evet arkadaşlar, anneden sonra direkt bizden meyve suyu toplamamızı istiyor. Krem zirvesini hemen bunlardan toplayabilirsiniz. Tabii ki bunları toplayabilmeniz için boş şişe istiyor. Boş şişeyi de muhakkak alın yanınıza. Ben tabii az önce videodayken videoyu almamışım farkında olmadan. Bizden ne istiyor? Yıkık parlak kemik heykeli. Bu da diğer tarafta hemen. Hemen onun yolunu da sizlere göstereyim. Evet arkadaşlar, bu yıkık parlak kemik heykeli ise Doğu Krem'de, krem zirvesinde. İlk yer ise Batı Krem'in krem zirvesindeydi. Hemen buradan geliyor zaten bu sol tarafta direkt. Evet, görevimizi verdik. Bizden ne istiyor? Colin'in yanına git. Evet arkadaşlar, Colin nerede diye soranlar olursa gene aynı şekilde liderin mağarasında. Hemen kendisi de buradaymış. Gördüğünüz üzere sol altta pazarda yüz tane külahta dondurmamız satıldı. Bunları tabii ki siz kendiniz buz ve süt alarak yapmayın. Çok az bir karınız olur. Hani bir de kesintisi olduğu için pek fazla bir kar olmaz. Yani size tavsiyem, yapmanızı istediğim, gidin F C'de farm atın, o şekilde yapın. Bizden neyse uzay zamanında yirmi tane yapışkan kilit topla. Evet arkadaşlar, uzay zamanımız burada. Bayağı oldu uzay zamanlarını da yapmayalı. Şu şekilde göstereyim, kostümüm de bitti. Bunun da otuz gününden on dokuz günü kalmış.
Ben size birkaç tane yapışkanını göstereyim. Şu şekilde girişimizi yapalım. Gördüğünüz üzere yeni bir T S. Bayağı bir güzel olmuş. Şu şekilde keselim, düşerse size göstereyim. Evet, düştü. Ben bir bitireyim T S'yi, bakalım ne olacak. Evet, şu an son yapışkan kilimizi de düşürdük ve yetmiş yedi level oldum. Hatırladığınız üzere en son doksan dokuz nokta doksan beştim. Ama bu şekilde X P eventi de vardı, o yüzden rahat ettim. Herhalde burası da son oda. Evet. Şu şekilde hepsini toplayalım. Dediğim üzere bu levelleri biraz yüksek levelde gelin. Bir tık daha rahat edersiniz. Sürekli insanlardan yardım almaktansa bu şekilde olması daha iyi. Ama bunları da keselim, zaten az bir şey kaldı. Görevimiz bittiği için artık yerdekileri toplamıyorum. Şöyle göstereyim, envanterimde de herhangi bir yere gelmiyor. Öyle biriktireyim, yan hesaplara falan vereyim. Öyle bir şey de yok. Şu yerdeki tavşan etkinliğini alırsam güzel olur. Evet, bitti. Ödülümüz de bu şekildeydi. Buradan ödülümüzü de alalım. Bizden ne istiyor? Humble'ın yanına gitmemizi istiyor. Evet, Humble'la diyalogumuzu da yaptık. Ne diyor bize? Parla, meyve suyu toplamamızı istiyor. Hatırlarsanız boş şişeyle bunu topluyorduk. Ben size hemen göstereyim nasıl yapıldığını. Evet arkadaşlar, şu şekilde boş şişemiz var. Buradaki meyve ağaçlarını bu şekilde toplayabilirsiniz. Ama bakalım bu sefer de çıkacak mı? Yoksa biraz zorlaştıracak mı bizleri? Evet arkadaşlar, krem zirvesine geliyoruz. Ben direkt tıkladım yanlışlıkla, buradaki yıkık parlak heykeline tıklıyoruz. Bizden ne istiyor? Colin'in yanına gitmemizi istiyor. Evet, Colin'in yanına geldik. elli k altın verdi. Bu görevde bu kadar para veriyor muydu? Gerçekten de hatırlamıyorum. En son pandemi zamanında oynamıştım. Daha doğrusu pandemi zamanında yapmıştım bu görevleri. Yani aşağı yukarı iki sene yakın bir süre geçmiş üzerinden. Hemen annenin yanına da geçelim buradan. Evet, annemiz de burada. Güzel, bizden ne, ne isteyecek? Tuğla'dan yıkılmış nöbetçi eviyle konuş. Hemen buradan çıktığımızda kendisi de burada direkt. Ben bir ara bunu çok fazla aramıştım. Çimenlikte yumuşak yer ile konuşmamızı istiyor. Neredeki? Bitkilendim şehirlendir. Hemen göstereyim size nerede olduğunu. Evet arkadaşlar, bir tane sigara içip geldim. Hemen yumuşak yerde burada.
Bizden ne istiyor? Sert yer ile konuş. O kendisi de hemen yan tarafında zaten. Anne ile konuşmamızı istiyor. Direkt buradan geçelim annenin yanına. Evet, herhalde direkt bize level atlatan X P'den veriyor, güzel. Yani bu şekilde yaparak da altmış beş levele de gelinebilir ama tabii ki biraz uzun sürer. elli altıncı zaman uzayı diyor. Neredeymiş? Hemen elli altıncı zaman uzayına doğru bir gidelim. Evet arkadaşlar, geldik. Dağ mağarası bir, zaten görev otomatikmen bize gösteriyor ok işaretleriyle. Artefaktı bulmamızı istiyor. Ya ben bundan bir kere çok fazla zorlanmıştım. Bakalım artefakt nerede? İlk girdiğim odada artefaktı buldum. Çok güzel. Şu an bitti. Tabii ki stun'ı yemeseydik iyiydi. Hemen uzay zamanının bitiş yerine doğru gidelim. Evet arkadaşlar, toplam üç odada T S'yi bitirdim. Ciddi anlamda aşırı şans işiydi. Şimşek eldiveni verdi. Yani şu anlık bir işimize yaramaz. Ödülümüzü alalım. Ne istiyor bizden? Anne ile konuşmamızı istiyor. Evet, annenin yanına geldik. Ne diyor? Colin'in yanına gitmemizi istiyor. Tabii ki bu yetenek uzmanındakileri de alacağız. Şu ana kadar Anne'ye denk gelmedim. Sağlık olsun. Dediğim gibi onları da alabilirsiniz ya da eğitmen kalbinden almadıklarımız vardı zaten. Onları almaya gerek yok. Burada direkt ikisini tek de alabilirsiniz. Şu şekilde Colin'in yanına da geldik. Ne diyor istiyor bizden? Toprak solucanı avla. Derin mağara. Hemen size nerede olduğunu göstereyim. Evet arkadaşlar, geldim. Hemen bir buff'ımı atayım. Batı kremden ben bu sol tarafta. Hemen girdiğimizde derin mağaraya toprak solucanı direkt burada. Hemen size bir tane göstereyim düştüğünde. Evet. Toplam kesmemizi istiyormuş. Herhangi bir düşürme görevi değilmiş. Evet, bu da sonuncusu olacak. Tabi dediğim gibi direkt buraya elli altı levelde gelirseniz biraz sıkıntı çekebilirsiniz. Ne diyor bizden? Toprak canavarı avlamamızı istiyor. Bu da büyük ihtimal ikinci taraftadır. Hemen bunları bir keselim. Burayı yanlış hatırlamıyorsam S P üçte gelmiş olmamız lazımdı. T S'lerinde. Evet, derin mağaraya gelmiştik buradan. Bakalım bir burada mı kendisi? Evet, toprak canavarları da burada. Evet, evet arkadaşlar, ilk bunu da bitirdik. Ödülümüzü alalım. Hemen peti şurada bırakıp bizden ne istiyor? yirmi tane toprak solucanı istiyor. E gördüğünüz üzere toplam dört yerden oluşuyor burası. Bunun iki tanesinde solucan, iki tanesinde ise canavarlar var. O şekilde aralarına git gel yaparak bitirebilirsiniz görevleri. Evet arkadaşlar, solucanları da kestim, sonra canavarlar verdi.
Onu da kestik. Bizden neyse derin mağaranın bir tık daha geç şu slotu da keselim. Buralardan fazla bir drop alamadık tabii ki. Bizden ne istiyor? Boş şişe istiyor. Sen ciddi olamazsın. Belirtilen yere git diyor. Umarım toplama değildir. Yok, değilmiş. Muhakkak yanınıza bir tane de boş şişe alacağım ben. Koloninin yanına gitmemizi istiyor şu anlık. Evet arkadaşlar, koloninin yanına geldik. Ödülümüzü alalım. Burada gördüğünüz üzere direkt seviye ödülleri veriyor. Bunlar çok güzel. elli yedinci zaman uzayı diyor. Az önceki yerdeydi. Ben tabii oraya geri dönüşü kaydetmedim. Ben bir uzay zamanının yanına doğru bir gideyim. Evet arkadaşlar, elli yedinci uzay zamanına geldik. Gördüğünüz gibi yüz tane devasa pot veriyor. Çok güzel. Bizden neyse çıkışa doğru gitmemizi istiyor. Evet arkadaşlar, şu an uzay zamanımızı bitirdik. yüz tane devasa iksirimizi aldık. Direkt X P'mizi de verdi ödül. doksan dokuz tane devasa dediğim gibi gayet güzel oldu. Yani şu anlık dört yüz K yakın bir para. Annenin yanına gitmemizi istiyor. Ben geri dönüşü tabii ki de oraya kaydetmiştim. Siz de bu şekilde yaparsanız rahat edersiniz. Sürekli bunların yanına git gel git gel yapacağımız için sıkıntı çekmeye gerek yok. Evet, anne burada. Hemen bunları geçelim. Bizden ne istiyor? Dağ mağarası birdeki belirtilen yere git, hemen size nerede olduğunu göstereyim. Evet, Batı Krem'de Dağ mağarası bire geldik. Bizden buraya gelmemizi istiyor. Evet, değişik bir yer. Ben de daha önceden bayağı oldu gelmeyeli. Aşağısı güzel bir harita. Evet, bizden bir görev verecek. on tane cırcır böceği yakalamam, avlamamı. Yok, avlamamızı istiyor. Bayağı bir vurdular. Ben bunları bir kesip geleyim. Evet arkadaşlar, bu da sonuncusu. Ben levelim yüksek olduğu için bir tık daha rahat ettim. Siz de dediğim gibi yaparsanız rahat edersiniz. Çünkü direkt S P bir ile buralara geldiğinizde bir tık zorlanırsınız. Ciddi anlamda oyundan baymamak için dediğim şekilde yaparsanız daha iyi olur. Annenin yanına gitmemizi istiyor. Şu şekilde bineğimize binelim. Evet, bizden bu sefer ne isteyecek bakalım. Dağ mağarası ikiye gitmemizi istiyor. Bakalım hemen haritada gözükecek mi? Evet. Hemen burada kendisi Batı Krem'de gene. Evet, Dağ mağarası ikiye de geldik. Hiç beklemeden tekrar bizden avlama görevi isteyecektir büyük ihtimalle. Evet, kaç adet istiyor bu sefer? on beş adet istiyor. Gördüğünüz üzere damageleri biraz yüksek. Ben bunları bir kesip geleyim. Evet arkadaşlar, tüm slotları topladım. Şöyle bir S yirmi atarsam zaten görev otomatikman bitecektir.
Ne diyor bize? Annenin yanına gitmemizi istiyor. Evet, annenin yanına geldik. Bizden tekrar dağ mağarası üç diyecektir bu sefer. Evet. Sonra da dağ mağarası dört. Bu şekilde bakayım dağ mağarası burada mı? Direkt göstereyim sizlere de. Yok, burada değilmiş. Büyük ihtimal Batı Kremin oradadır. Yok, buradaymış dağ mağarası üç. Ondan sonra dağ mağarası dörde geçeceğiz. Ondan sonra zaten gene sürekli aynı şekilde slotları kesmemizi istiyor. Ben en iyisi direkt dağ mağarası dörtteki görevde geleyim. Evet arkadaşlar, dağ mağarası dörde de geldim. Zaten size ok işaretiyle gösteriyor direkt nerede olduğunu. Bakalım burada kaçıncı, elli dokuzuncu level uzayı buradaymış. Hemen ne diyor, buradaki köprü mağarasına bir gidelim. Evet arkadaşlar, burayı da sonuncusu olacaktır. Şöyle bir S yirmi atarsam. Şu yerdeki çikolatayı alayım. Direkt çıkayım ben. Tabi görevler biraz uzun, biraz baydırdı. Yalan yok, ben de biraz baydım. Yapacak bir şey yok, hani bu seviyenin görevleri bu şekilde. Dediğim gibi yüksek level olmanız önemli. Yoksa aksi takdirde leveliniz düşük olduğunda kesemeyecek, sıkılacaktınız. Danışman Mimi'ye geldik, bakalım ne diyecek. elli yedinci zaman uzayı dedi. Güzel. Yanlış hatırlamıyorsam dağ mağarası ikideydi bu. Bakalım bir. Evet, annenin yanında kalmıştım en son. Size de şu şekilde göstereyim. Dağ mağarası iki neredeydi? bir burada, iki de burada. Bakalım orada mıymış? Evet, zaten ok işareti de var üzerimizde. Çünkü dağ mağarası ikiye girerken dikkatimi çekmişti. Böyle sol ön üst, en üstteydi yanlış hatırlamıyorsam. Yok, sağ en üstteymiş. Hemen hızlı bir şekilde gidelim bakalım ne olacak. Evet, şu an varmak üzereyim. Ödüllerimiz bu şekilde. Şu güzel de, evet. Güzel para ediyordu yanlış hatırlamıyorsam bunun efsanevisi. Bakalım ne olacak? Nasıl ilerleyeceğiz? Evet arkadaşlar, şöyle ufak bir bilgilendirme yapacaktım T S hakkında. Burada bir tane kenal varmış. Ben farkında değilim. Ben burada duruyordum. Kenal bir baktım az önce, tabii bu fail oldum. Tekrar geldim. Kenal bir baktım ölmüş. Fail oldum, şaşırdım. Buradaki kenali muhakkak korumayı unutmayın. Hani çünkü bunların hepsi ölmüştü az önce. Bir baktım kenal ölmüş. Tabii gene bunlar öldü, onlara yapacak bir şey yok. Hani onun bilgisini vereyim sizlere. Evet arkadaşlar, uzay zamanının sonuna geldik. Tabii buradaki slotları rahatlıkla kesebildiğim için hepsini biriktirip toplu halde kesiyorum. Kılıç eli verdi. Sağlık olsun, sorun yok şu anlık. Ödülümüzü de alalım. Danışman Mimi'ydi yanlış hatırlamıyorsam. Yok, annenin yanına gitmemizi istiyor. Annenin yanına gidelim. Evet arkadaşlar, annenin yanına geldik. Görevimizi alalım.
Bizden ne istiyor? Dağ mağarası beş. Ben videoyu burada sonlandırmak istiyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.